Merhabalar. Okullarda en önemli ders diye inandığınız ne varsa en az onun kadar önemli bir ders var, bir konu var. İletişim. İletişimi iyi olan insan gördüm ki her kapıyı açıyor. Her kapı da onun kontrolünün dışında açılıyor kesinlikle. Her nerede yaşıyorsanız illa bizler gibi Ege'de değil, iletişimimiz çok kuvvetli olduğu zaman tamamen göğsümüz açılıyor. Bakın bu tabiri çok kullanmaya başladım. Ne yaşadıysam anlatmaya çalışıyorum size. Dolayısıyla benim buralarda doğru insanlara ulaşmamam mümkün değil. O ulaştığım insanlardan birisi olan, ilginç bir kişiliğe sahip olan, bilgi verme delisi olan, hayatını İstanbul'dan Fethiye'nin Yanıklar köyüne, mahallesine taşımış olan Halil abiyi ziyaret ediyorum şu anda. Bu arazide yaşıyor, hayatını devam ettiriyor. Videomuza başlıyoruz.
Ben Halil ERYILDIR. 12 sene evvel buraya geldim. Yaş 74'e gidiyor.
Maşallah sana. Emeklisin. Doğru mu?
Evet, emekliyim. Evet.
Emekli maaşın da var.
Evet. Özel ürünler yetiştirmek istedim. Tatlı patates, şu ürün, böyle kolları var. Birazcık tropikal bir bitki. Ama çok başarılı oldum. Ben 11 yaşında bir bakteriyel bir mikroba, bir hastalığa yakalandım. Kalp kapaklarım iltihaplandı. Ve ondan sonra öleceğim diye beklediler ve benim oradan başladı düzgün beslenme. Ben hayatım boyunca düzgün beslendim. O kadar düzgün beslendim ki bir sürü insana da örnek oldum. Şimdi şu bahçede gördüğünüz bütün ürünlerde 1 gram ilaç yok, 1 gram kimyasal yok. Portakallar, mandalinalar siz yiyorsunuz en az 6 sefer ilaçlanmış. Bu mısırlar ilaçlı. Zaten şu mısırlar atalık mısır. GDO'suz. Şu patatesi elle dikiyoruz, elle çıkarıyoruz. 1 gram de kimyasal yok. Ben buraya gelince bunun mührünü de buldum. Seralarda insanlar şeyler ekiyorlar ve hastalık basıyor. Hastalık basınca ilaç sıkıyorlar. Oraya kadınlar da giriyorlar. Kadınlar hamile olduklarını bilmiyorlar. Her evde bir tane engelli var. Ve ben bunu kendime şiar edindim. Buraya geldikten sonra kendime uygun insanlar da buldum. Yani benim kafamda insanlar da buldum ama en çok yararlandığım insanlar bir İsviçre ile bir Danimarkalı. İnanılmaz bilinçliler. Yani inanılmaz bilinçliler. Şimdi benim size düzgün beslenmek için öneride bulunsam bu 3 gün sürer. O yüzden bu benim bahçem. Burada mısır ekiliydi, karpuz ekiliydi. Şimdi bakın burası tatlı patates. Şurası benim fidanlığım. Ben fidanlarımı burada, çünkü bu tropikal bir bitki. Bakın burası. Çıkan ürünler Mesela şunları dün çıkardım. Güneşten etkilenmesin diye üstünü örtmüşüm. Bakın bunlar tatlı patates. Renkleri birazcık değişiktir çünkü bunlar fidanlık. Burası benim fidanlığım.
Halil abi, tatlı patates diye insanlar çoğunlukla biliyor ama biraz onun derinine inebilir misin?
Efendim.
Çünkü patates familyasından değil bu.
Değil. Nisan'ın başında bunun olgunlaşması için şu kök kısmının kalınlaşması lazım. Bakın daha ince hala. Bunlar sökülemez.
Evet.
Ama bunun özelliği şu. Bu normal patates gibi değil. Böyle kolları var. Bak kol atıyorlar böyle sarmaşık gibi. Şu ön taraftaki kısımların taze yaprakları ve dalları yeniyor. Bunun en büyük özelliği bu. Bu Dünya Gıda Örgütü bunu ele gıda sorunu yaşayan ülkelere çok öneriyor. Çünkü bu her şey yerine geçiyor. Et yerine geçiyor, yumurta yerine geçiyor, sebze yerine geçiyor. O kadar içinde mineraller fazla ki besleyici özelliği.
Bu bölgelerde yaşayan insanlar ya Halil abi ben de bir tane fide istiyorum falan dese <laughs> süpersin ya.
Ha, herkese veriyorum, nasıl yapıldığını öğretiyorum. Keşke yapsınlar <laughs> yani. Ben de öyle ben şeye çok karşıyım.
Süper değil mi? Keşke, keşke.
Turkuaz renginin Çin'den kaybolmasına ben çok karşıyım. Düşünsene ismini sır koymuşlar. Hani niye sır diyorsun? Öğretsene insanlara turkuaz çinisi nasıl yapılıyor, rengi nasıl yapılıyor.
Evet, evet.
Ama söylemiyorlar kimseye, sır oluyor. Sonra kayboldu gitti. En sonunda Çekoslovakyalılar tekrardan buldular. Ama Türkiye'de hiç kimse bilmiyor. Biraz Hatay çevresinde insanlar Kıbrıs'tan gelmiş seneler evvel. Onlar çok güzel tüketiyorlar, üretiyorlar. Onun dışında hiç kimse bilmiyor. Bugün dünyada en değerli çocuk mamaları tatlı patatesden yapılıyor.
Peki bizim annelerimizin yemeklerinde kullandığı patatesin her girdiği yere girer bu diyebilir miyiz? Patates mantığından gitmeyi artık bırakmalı mıyız?
Yok, tatlı. Bu olmaz. Zaten mesela bunun kızartmasını yiyor İngilizler. Ben hiç kimseye önermiyorum. Sakın yapmayın diyorum kızartmasını.
Nasıl tüketmeliyiz?
Fırında közlüyorsunuz, haşlamasını yapıyorsunuz.
Evet.
Ondan sonra yemeklerin yanında atıştırmalık mesela haşlamalığını yapıp atıştırmalık. Onları yemekten sonra otururken, televizyon izlerken, sohbet yaparken veya bir şey içerken yanında tüketiyorsunuz.
Avrupa'da bu tatlı patates olayı hangi seviyede?
Altıncı ürün. Çok yani çok tüketiliyor.
Çok tüketilen gıdalar arasında.
Evet, çok tüketilen. Çünkü içinde o kadar çok besleyici madde ve mineral var ki çünkü bebek maması olarak besin takviyesi olarak kullanılıyor. Bir de biz tabii baklava, <laughs> tel kadayıfı, künefe, biz bunlara ağır tatlılara alışığız. Batı'da ağır tatlı yok.
Peki Halil abi, görüyorum ki enerjin çok yerinde. Anlatmayı çok seviyorsun. İnsanlara bilgi vermeyi çok seviyorsun. Bu tatlı patatesi buraya İstanbul'dan hayatını taşıdıktan sonra nasıl geçme kararı aldın veya biri mi söyledi?
Ha, biz getirttirdik bunu önce Hatay'dan getirttirdik.
Ama dersten çalışmış mıydın yani tatlı patates olarak?
Tabii bir İsviçreli bir hanım vardı. O bize öğretmenlik yaptı. Hatay'dan getirdik ilk tohumları. Fakat bunlar içi beyazdı.
Beyazları Japonlar yiyorlar. Avrupalılar ve Amerikalılar içi turuncu olanı yiyorlar. İçinde turuncu olanını yurt dışından getirdim tohumlarını. Onları ektikten sonra inanılmaz bir talep arttı. Burada yaşayan yabancılar özellikle. Mesela şimdi Ukraynalılar geldi buraya bu savaş yüzünden. Bütün Ukraynalılar tatlı patatesi biliyor. Ama bizim halkımıza ben her cuma tüketici pazarına çıkıyorum. Orada sadece üreticiler çıkıyor, üretici pazarı. Orada gelenlere, merak edenlere yarımşar kilo, bir kilo hediye ediyorum. Alın bunu deneyin. Ya olur, olur alın bunu deneyin diyorum.
Bu bilince sahip olalım değil mi?
Gidiyorlar, deniyorlar. Bir dahaki hafta diyorlar ki bizim damak zevkimize uymadı. Yani şimdi <laughs> oysa o kadar besleyici, o kadar bir kere tatlı kestane gibi düşün.
Sen geçimini bundan mı sağlıyorsun?
Geçimimi bundan sağlıyorum. Evet.
Peki yaklaşık olarak şu anda kilosu ne kadar ülkemizde?
Bir marketlerde 45 lira şu an kilosu.
Peki bu yaşadığın yer kaç dönüm arazi?
6,5 dönüm.
6,5 dönüm.
Ama sadece 5 dönümü ekiliyor. Ve bu ürünün çok büyük problemi var. Bunu Dünya Gıda Örgütü, FAO, ailelere, küçük aile çiftlerine öneriyor. Çünkü bu dese elle yapılıyor. Elle dikiliyor. Elle çıkarılıyor. O kadar insan emeğine ihtiyacı var ki otomasyon gibi değil. Siz patatesi yiyorsunuz, patatesi bir makine dikiyor, bir makine de hasat ediyor. Bir makine de çapasını yapıyor. Hiç insan girmeden, oysa burada yani bakın bu fide. Bu yapraklar böyle soyuluyor. Soyulması şart. Ondan sonra bu şu şekilde dikiliyor. Bu büyüyor. Yani bunu böyle yapmak, fidesini yetiştirmek, sonra toprağa atmak elle. Sonra topraktan çıkarmak da elle. Çünkü yarım metre dibinde toprağın.
Her bölgede olur mu bu Halil abi?
O olmaz. Sıcak böyle.
Ne tür bir iklim gerekiyor?
Yani Hatay, İzmir arasında olur. İç Anadolu bölgesinde yapıyorlar ama nasıl yaptıklarını bilmiyorum.
Sera gerekli mi peki?
Fide için kesin şart.
Peki sen tek başına yaşıyorsun.
Tek başıma yapıyorum.
Tek başına yaşıyorsun aynı zamanda.
Yaşıyorum, evet.
Bir tane mesela burası kaç dönüm bir sera?
Burası 250 metrekare.
250 metrekare. Sadece 250 metrekare tatlı patatesle sen geçimini sağlayabilir misin?
Ama hayır. Ben bir dönüm ekiyorum.
En az bir dönem olması lazım gibi denebilir, evet.
4 tane var bunlardan. Evet, bir dönüm.
Her yerde ayrı bir konu var. Burada başka bir şey konuşuluyor. Likyalılar konuşuluyor. Burada bir resim konuşuluyor. Katılıyorsun arada. Burada müzik konuşuluyor. Burada aile olgusundan konuşuluyor. Burada Leonardit konuşuluyordu. O bitti.
Sanat konuşuluyor.
Sanat konuşuluyor ve abi Bedettin abi biz bir kilo bulgur aldık. Bir kilo bulgur bu kadar mı şişti ya? Kaç kişilik?
Sadece bulgur koymadık ona. <laughs> Bulgur koyduk, aşurelik buğday koyduk, nohut koyduk, mercimek koyduk, hep
Nohut koyduk.
Baksana.
biber koyduk, soğan koyduk.
Demek ki evet yani hemen hemen yani bir kilo bulgurun çevresinde malzemeleri aldığın zaman hemen hemen 10 kişi değil de yani 30 kişilik falan olabilirmiş, doğru mu?
Aşure aldı işte.
<laughs> Bu mu?
Tabii tabii baksana.
30 kişiye yetecek kadar.
30 kişilik, evet evet.
Nuh'un gemisi
Burada
Evet. Neredeyiz? Fethiye Yanıklar'dayız değil mi şu anda?
yani 3 kilo toplamda 4 kilo malzeme koyduk.
Evet.
4 kilo suyla beraber 8 kilo oldu. Bu 8 kilo adam başı 200 gramdan böl işte kaç kişiye yeter? 16 kişiye yeter.
Evet.
O da 200 gram kimse yiyemez.
Düğün yapacaklara en azından bir öneri yani.
Yarısını yese 60 kişi yapar.
Ha bir de ayranımız vardı. Çok güzel. Bu arada ayran harikaydı ha.
Afiyet olsun.
Bedrettin abi.
Onu ben yaptım.
Sensin mi yaptınız? Pardon Ayfer abla. Ayfer abla Fesco'nun ünlü siması. Reklam yüzü. Aa bakkala gittim bir tane domates var. <laughs> Peki buralara yolun nasıl düştü? Biraz ondan konuşalım Halil abi.
Ben yola çıktım İstanbul'dan, kalınabilecek her yere gittim. Erdek'ten başladım. Kaz Dağları'nı, Erdek, ondan sonra Edremit'i, Ayvalık'ı, Kili'yi, Foça'yı, Karaburun'u, yani bütün sahil rotasını komple dolaştım.
Sahil mi olmalıydı?
Ben deniz çocuğuyum. Ben Boğaz çocuğuyum. Yani o yüzden deniz istedim.
Evet.
Bir de deniz kenarında yaşayan insanlar sakin tabiatlı oluyorlar. Fazla kavgacı olmazlar. Ben kavgadan kaçıyorum.
Evet, bunu yaşıyoruz burada zaten. Çok güzel bir konu.
<laughs>
Peki burası senin mi? Gelip hemen aldın burayı, kiralık mı?
Burası kiralık.
Tek başına yaşıyorsun.
Evet.
Aileni sorsam, İstanbul'dan seni buraya getiren ne aslında, değil mi?
Yani çocuklarım var işte. Ben çocukluğumdan beri hayalim bu.
Bir soru bu mu?
Yani tarım yapmak.
Ne?
Ben aslında yazılımcıyım.
Tarım yap.
Evet, bilgisayar yazılımcısıyım.
Yazılımcısınız aslında. Evet.
Ben yazılımcıyım. Yazılım işini bıraktım 2000 senesinde. Bütün hayalim bu. Buraya gelmeden evvel evliydim. Eşim izin vermedi benim arazi alıp bu işlerle uğraşmama. Ben de gidiyorum dedim. O da beni boşadı.
<laughs> Böyle mi oldu?
Evet, aynen böyle. Karı koca beraber geçiniyorduk. Yani bir sorun yoktu. Ama buraya geldikten sonra tarım işine girdim ve girdikçe de beni kendine çekti. Ama ben buraya geldiğimde 97 kiloydum. Bak şu an 80 kiloyum. Yani
Yani bu doğa virüsü seni çok felaket vurdu.
bir kere gençleştim yani <laughs> burada. İnceldim ve çok çalışıyorum ama hiç şikayetçi değilim yaptıklarımdan.
Burada kiviler görüyorum abi. Daha önce videosunu çektiğimiz Ayfer abla ile Bedrettin abinin videosunda buraya göstermiştik. Demiştik ki o zaman bu kiviler büyüyecek de biz bunları toplayacağız.
Evet.
Kasım Aralık ayında.
Kasım'a kadar olgunlaşacak.
Değil mi? Şu kivilerim var. Burası da böyle bir ev gibi, tekrar gösterelim. O videoda göstermiştik.
35 yaşında bir şekilde bir yetmezliğe girdim. Hastaneye yattım. Yan tarafımdaki hastada şey varmış, aktif kalp romatizması rahatsızlığı varmış. Hastalığını bana geçirdi. <laughs> Ve evet, tekrardan kalp zarım iltihaplandı.
Kalp romatizması hastalığını. Evet.
Sonra ben öldüm.
Çok ilginç bir kişiyle beraberiz şu anda.
Yani yetmezliğe <laughs> girdim, öldüm. <laughs> Beni yoğun bakıma kaldırdı.
Bu tepkiyle mi öldün? Nasıl yani? <laughs>
Yani kendimi kötü hissediyordum. Öleceğim galiba dedim. Beni bir sedyeye koydular. Asansöre girdiğimi hatırlıyorum. Ondan sonrası kayıp.
Aa.
O sırada ben yoğun bakıma götürmüşler.
Ütüyle böyle tepmişler beni, hani defibrile etmişler yaşayayım diye.
Evet.
Ben tabii canlanmamışım. Canlanmayınca üzerime örtüyü çekmişler. Morga götürecekler. Morga da ölüyü ancak iki tane erkek götürebiliyor. Yani bir erkek bir dişi olmaz. Bir kişi de olmaz. Gitmiş yan taraftaki servisten bir tane müstahdem alacak erkek de beni morga götürecek. Ben böyle koridora duruyorum. O sırada profesörlerden birinin babası yatıyordu şeyde, yoğun bakımda. Onu ziyarete geliyorlar hocalar. 5-6 tane üniversite hocası. Hepsi kardiyolog. İçlerinden bir tanesi Canan Karatay. Canan Karatay çocuk gibidir. Böyle <laughs> rahat duramaz.
Evet.
Demiş ki kim bu? 20 numaradaki hasta. Kim 20 numara? Bir açmış. O dakika diyorlar bütün hastane inledi. Halil diye bağırmış. Beni tekrardan yoğun bakıma götürmüşler.
Allah Allah.
Ölmüş adama pil taktılar. Ölmüş adamı entübe ettiler. Ölmüş adamın kalbine iğne vurdular. Ben canlandım. Yani canlanmadım.
Allah.
Böbreğim çalışmış.
Evet.
Böbreği çalışınca demişler bu belki yaşar. Ben 2 gün sonra canlandım. <laughs>
Halil abi ne ilginç birisin ya. Aynı oranda çok tatlısın abi.
Evet. Ama
Tatlı patates işi yapıyorsun ve bu arada.
<laughs> evet.
<laughs>
<laughs> Ya bu kısmet aslında. Yani bu İsviçreli hanımla tanışınca o beni tabii çok yönlendirdi. Onlar yalnız bakın Avrupalılar çok bilinçliler. Avrupa'da kimse bu kasap tavuğunu yemiyor. Kasap tavuğu antibiyotik. Onu yiyince sadece ölürsün. Yani başka bir şey olmaz. Yani kalçan büyür, karnın büyür, göğüslerin büyür, obez olursun, şişko olursun. Bunu İngilizler yemiyor, Avrupalılar yemiyor, Çinliler yemiyorlar. Ama biz de dünyada en fazla antibiyotik kullanan ülkeyiz kişi başına. Utanç verici.
Halil abi o zaman yaşadıklarımıza, üzüntülerimize, sıkıntılarımıza, hastalıklarımıza ilk önce bakarken onlara bakmadan önce ne yediklerimize bakmamız lazım değil mi?
Tabii zaten kadim doktorumuz Bergamalı. Şimdi adı ismi aklıma gelmedi. Adam diyor ki yemeğiniz ilaç olsun, ilacınız yemek olsun. Bu sen seçeceksin. Yani sen eğer ki 400 derecede yağda kızarmış patates cipsi yiyorsan zaten öl. Tamam. Demişler ki Galata Köprüsü'nün parmaklarını...
Çocuklar.
Yo, annem babam tabii öldü. Çocuklarım var. 4 tane. 3 tanesi İstanbul'da. Bir tanesi Fethiye'de.
Orada peki herhangi bir yazılımla ilgili bir şirketin falan bir şeyin var mıydı?
Şahsi çalışıyordum ben. Sipariş alırdım, bitirir ve teslim ederdim. Yazılımla, bilgisayarla büyük makineleri, tekstil makineleri ve sanayi makinelerini çalıştırıyordum. Çok büyük işler, fabrikalar kurdum ama talihsizlikler işte, aile içindeki bazı sorunlar yüzünden kopardılar, aldılar.
Anladım. Peki. Burada da aynı zamanda böyle tek başına yaşarken tatlı patatesle geçimini sürdürüyorsun.
Hı hı.
Aynı zamanda çok da güzel bir ortamın var burada.
Tabii ki. Aşağı yukarı 100'e yakın arkadaşım var ve gönüllüler var. Onlar geliyorlar ara sıra bana, tamam 2 saat 3 saat yardım ediyorlar ama yardım ederler. Yani çok şanslıyım. Yani burada öyle bir ortamım oluştuğu için.
Şu anda da güzel bir ortamla burada beraberiz zaten.
Tabii ki. Tabii ki.
Hadi bir onların yanına gidelim bakalım.
Hadi gidelim.
Evet Halil abi, ortamımız bu mu şimdi? Ne yapıyor ortamdaki arkadaşlar?
Evet.
Merhabalar herkese.
Merhabalar. Merhabalar.
Erik yapıyoruz.
Erik yapıyoruz. Evet.
Halil abi ne güzel ortamım var be.
Arkadaşlar bunlar.
Evet, şöyle bir geniş alayım bakayım. Müzik var, erik var, sohbet var, çay var.
Çay var.
<laughs>
Püsküt var.
Birazdan
Avokado ağacının altındayız.
Halil abi bir şey soracağım. Şu ortamın olmasaydı az önce anlattığın hayatın tek başına devam eder miydi?
Çoban gibi.
Ha, eksik devam ederdi değil mi?
Tabii ki. Olmaz.
Kişiye kişi lazım değil mi?
Tabii ki.
İnsana insan lazım değil mi?
Tabii.
Lay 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 lay. Lay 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 lay. Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Bravo, teşekkür ederiz. Sıcakta çekim yapmak da zor oluyor ya.
Evet. <laughs>
Dışarıda çalışanlara Allah sabırlar versin ya.
Çalışmıyoruz bu saatte.
Üstümüzü başımızı şeyler hep böyle görüyorum köylere falan gezdiğimizde mesela kışın sabah gidip akşam gelenler vardiyayı değiştiriyorlar.
Çalışmıyoruz. Çalışanlar var değil mi?
Yani işveren de bunu zaten biliyor bölgeyi.
Evet, 6'dan 10'a kadar çalışıyoruz. Akşam 4'ten de 8'e kadar.
Ha, mesela öğlen gitmiyor da akşam gidiyor.
Ama evet. Evet. Öğlen şimdi tatilini 4 saate çıkarıp işte bir siesta gibi.
Şey kadar.
Yani burada çalışılmaz.
Evet. Sen ses yapıyorlar.
Çalışılmaz.
Bu karpuzlar özlediğimiz karpuzlar. Tohum var değil mi bunun?
<laughs> Bunların tohumu alınabiliyor. Büyük çekirdekli. Beyazı çok kalın ve beyazı kırmızı kadar tatlı. Yani kabak gibi keseceksiniz, kabağa benzeyecek.
Ha.
Aman sakın atmayın. Oturun kesin, bir tadına bakın, tamam mı?
Ama biz hep atarız değil mi?
Yok, bu atılmayacak.
Beyazı atarız. Ama bunda ha bak ne öğrendik ya.
Ha, tam beyaz değil, içinde kırmızısı da var ama kırmızı o kadar dolu dolu kırmızı değil. Bu bizim etraftan, yani marketlerden alınan karpuz gibi değil. Verimli de, çok da döküyor. Gördüğün gibi şu boy oluyor işte. Fena değil şu an, yenebilecek halde. <laughs> Sesi güzel. <laughs> Evet.
Ne düşünüyorsun?
Bir dakika.
Saat sesi mi geliyor?
Ne o abi? Tık tık tık.
<laughs> İçimde kapak var. Çıt çıt öter. Bak gel bak. Bak gel.
Aa, bu senin bahsettiğin şey mi? Kalp.
Evet. Metal bir kapak var içeride kalbimde.
Abi çok ama çok geliyor ama ses. Dur.
Çok iyi. <laughs>
<laughs> Abi getirsene şuraya.
Saat gibi.
Tık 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 tık.
Buraya getirmen lazım.
Aa, bir dakika, nasıl olacak o? Ama çok dışarı çıkıyor ya.
Evet. Ben duymuyorum ama.
Bir dakika abi. Yani bu kalp stenti bu mu oluyor?
Hayır, bu stent değil, bu kapak.
İşte ne bilmiyorum. Ha, kalp.
Bu mitral kapağı metal, kalbin gücüyle açılıp kapanıyor. Yani herhangi bir şeyi yok. Yani açma kapama gücü yok. Kalbin gücüyle vakumla kilitleniyor, basınca açılıyor.
Ben ilk defa böyle bir şey yapıyorum.
Evet.
Bu 35 yaşındaki yaşadığım mevzudan sonra takıldı değil mi?
Evet, ondan sonra takılan kapak bu. İşte ama bak sağlık veriyor yani. O olmasa şimdi ölmüştüm.
Ne kadar... Değil mi? Peki böyle duyan oldu mu? Benim kulağım böyle çok iyi değildir ama etraf sessiz.
Bak ben herkese dinletmem. <laughs> Sadece şöyle bir şey söyleyeyim.
Halil abi.
İlk 3 aydan sonra ben duymadım sesini.
He.
İlk 3 ay uyuyamadım.
He, alışıyorsun değil mi?
Yatakta böyle Walkman vardı o zamanlar. Kulağıma Walkman takıp öyle uyumaya çalıştım. Ama ne derler? Şimdi duymuyorum artık.
Hala bu araba?
Araba benim üzerine bunun şu ağaç devrildi. Hep pert oldu.
Öyle mi?
Bir ara hurdaya verilmesi lazım.
Araba yatıyor burada bir tane. Burası da kümesin senin.
Tavuklarımız burada.
Tavukların da var.
Evet. Evet.
Doğal yumurtanı buradan alıyorsun.
Evet, bunun otları, yemek artıkları, yani herhangi bir meyve yemek artıkları ve sadece buğday.
Bunlarla besliyorsun.
Tabii o yüzden bizim tavuk yumurtalarımız kokmuyor. Şu an saat erken, daha yumurtlamamışlar.
Mesela yumurtayı saça falan sürdüğün zaman güçlü.
Evet, yumurtanın akını atıyorsun.
Sarımsağın dışında
Sadece sarısını alıyorsun. Bir kaşık zeytinyağının içinde onu böyle karıştırıyorsun. Saçların dibine sürüyorsun. O 20 dakika sonra gıdıklanmaya başlıyor saçının dipleri.
ne oluyor öyle?
Hemen güzel bir sabunla, şampuanla akıtıyorsun. Biyotin.
Güçlendiriyor.
Yani saç diplerini güçlendiriyor. Hem saçların gür çıkıyor hem saçların kalın çıkıyor. Ve bizimkiler şey olduğu için ne derler? Sadece buğdayla beslendiği için bizimkilerde koku yok yumurtada.
Sen yerken onu hissediyor musun abi? Koku var mı?
Ya yerken de koku yok.
Yerken de koku yok. Ne güzel ya.
Tabaklar da kokmuyor. Mesela mutfakta yumurta pişsin, mutfak da kokmuyor. Oh, çok yaşlıyım yani. <laughs> Yani çok sene oldu ama ben onu hiç hatırlamam. Yani aklıma da getirmem. Ben hep şimdi yarın oraya brokoli ekeceğim, lahana ekeceğim, karnabahar ekeceğim.
<laughs> Tek derdim o. Çok güzel.
Ve onların ektikten sonra onların büyümesini seyredeceğim.
Aa, harika.
Her gün gidiyorum bir yerlerine bakıyorum. Bir de bakıyorum Patlıcan dün çiçekti bu. Bak şimdi bak burada kocaman patlıcan olmuş.
Of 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 of.
Benim derdim bunlar işte.
Of, seni yaramaz seni. Tam böyle bir ufak yavrucuk gibi.
Evet. <laughs> Evet.
Burada başka kendi bostanında yapıyor musun abi? Oo, bunlar ne böyle?
Onlar bamya tohumu.
Bamya ne kadar büyümüş böyle.
Arkadaş onları ilaç diye satıyor. Gitmek için gidiyor Filipinlere. Gelirken ben meraklıyım diye bana bir tane kavun tohumu getiriyor. Bunu ektik.
Evet, tadalım.
Bu çıktı.
Filipinler'den gelen tohum.
Evet ve bu kavun çıktı. Şimdi şu da tadına bakın.
Sen de tadar mısın bir tane?
Bakalım.
Tereyağıya benziyor.
O gelmez. Tamam.
Abi böyle insanları şartlandırırsak yiyemezler. Evet, tereyağı gibi hakikaten.
<laughs> Onlar çok seviyorlar.
Neden böyle tadı farklı normal kavundan?
Bizde yediremezsin bunu kimseye. <laughs>
Koca koca bamyalar. Ya arkadaşlar burada şey yok mu? Yaşam enerjisinin çok zayıf olduğu yerlerde yaşayan insanların yaşam enerjisinin çok yükseklerde olduğu yerlerde yaşayan insanların düşünceleri arasında birbirlerini anlama konusunda uçurumlar olduğu durumu nasıl geliyor kulağa?